Herkese merhaba, ben Tuana. Kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün birlikte Kiko'nun yeni çıkan Unexpected Paradise isimli koleksiyonundan birkaç tane ürünü inceleyeceğiz. Koleksiyondan olabildiğince ürün almaya çalıştım. Sizin de çok beğeneceğinizi düşünüyorum. Benim için de ilk izlenim olacak. O kadar merak ediyorum ki normalde dün çekecektim bu videoyu. Ama ışık çok kötüydü. O yüzden dedim ki içime sinmeyeceğine bari bir gün daha sabret Tuana. Ben de denemedim ve cidden çok merak ediyorum. Bu koleksiyonun önce kutuları beni vurdu. Sonra ambalajları, sonra da içindeki ürünler gerçekten tamam. Artık kısaca isterseniz önce nelerden bahsedeceğimi söyleyeyim, sonra videoya geçelim. Bir tane fondötenimiz var, bir tane lip gloss, bir tane tekli farımız var. Devasa bir bronzerımız, gerçekten de çok büyük. Ve son olarak da bir allığımız, bu şekilde beş tane şeyi inceleyeceğiz. Aslında tekli farlardan bir tane daha almıştım ama geldiğinde tuz buz olmuştu. Şu anda onu ne yapacağım konusunda çok kararsızım. Çünkü iade süreci gerçekten beni çok yoruyor ama bir görseniz hani zaten kapağını hiç açmadım. İşte böyle. İsterseniz artık videoya geçebiliriz ama videoya geçmeden önce tabii ki eğer bu videoyu beğenirseniz, like'larsanız ve kanalıma da abone olursanız çok sevinirim. Hadi başlayalım. Fondötenle başlıyoruz. Kutusu bu şekilde. Çok büyük bir fondöten değil ama hiç önemli değil. Bu fondöten Waterproof Fluid Foundation S P F otuz olarak geçiyor. Ağustos'un başına tatile gideceğimiz için aslında bu fondöteni almak istedim. Waterproof ya, hani belki sürerim falan denize giderken diye. Yoksa bu koleksiyondan aslında en son alacağım <laughs> şey bu fondötendi ama olsun, bakalım nasıl olacak. Ben sıfır iki Light Beige rengini aldım ve bu koleksiyonun alışveriş yapmadan önce o kadar çok video izledim ki ve hiçbir Türk YouTuber'da bu koleksiyonu incelediğini görmedim. Yani İtalyanca videolar mı izlemedim, İngilizce videolar mı izlemedim. Tamam, İngilizceyi anlıyorum tabii ki ama İtalyancayı anlayamıyorum artık, böyle göz kararı bir alışveriş oldu. Ayrıca fondötenin içinde hyaluronik asit varmış ve izlediğim videolardan bildiğim kadarıyla da ıslak bitişli bir fondöten. Elimin üstüne birazcık sıkıyorum. Bu koleksiyonda her şey Hindistan cevizi kokuyor. Bu da Hindistan cevizi kokuyormuş. Yani çok bayıldığım bir koku değildir ama çok da sizi rahatsız etmiyor. Bu sefer bir değişiklik yapacağım. Bir tarafıma fırçayla, diğer tarafıma da elimle uygulayacağım. Çünkü büyük ihtimalle bunu ben kullanacaksam eğer denize giderken vesaire. Yani denize giderken neden fondöten süreceksin demeyin. Her gün sürmem ama belki canım ister. O gün fotoğraf çekilecek, çekilecek olurum ve sürerim yani, onu söyleyeyim. O yüzden diğer tarafa elimle süreceğim. Bugün yeni bir fondöten deneyeceğim için de öncesinde cildimi çok güzel nemlendirdiğim, nem veren bir maske yaptım. Gördüğünüz gibi kapatıcılığı çok yüksek bir fondöten değil. Burada var, burada hiçbir şey yok. Ciltte kendini belli etmiyor. Ekstra bir tabaka oluşturmadı şu anda.
Sadece tabii ki de hani kapatıcılığı çok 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 az, onu söyleyeyim. Kesinlikle cildimde bir renk eşitliği sağlıyor. Ama biraz daha kapatıcı olmasını beklerdim. Yani tabii ki de üstünde full coverage falan yazmıyor. Kapatıcılık, öyle bir kapatıcılık vaadi yok. Ama işte ben biraz daha kapatıcı olmasını beklerdim. Şu anda iki tarafıma da uyguladım. Elimle uyguladığımda da kapatıcılığı artmadı. O yüzden ben kolaylık açısından fırçayı tercih ederim. Çünkü daha kolay dağılıyor. Hem elim batmamış oluyor. Ben genel olarak duruşunu beğendim. Yalnız ben buna fondöten değil de B B krem derdim. Bence B B krem tanımına daha çok uyuyor. Ekstra parlak bir bitişi de yok şu anda. Gayet doğal duruyor. Yalnız ben mecburen şuralardan falan kapatıcı geçmek zorundayım. Çünkü böyle videoya devam etmem sizi de rahatsız eder. Ama yine de şu mimik çizgilerinde, burun kenarlarında, alnımda falan videonun sonunda tabii ki de fondöteni bir kere daha yorumlayacağım. Sadece lekelerimin üstünde biraz kapatıcı sürdüm ve tabii ki de göz altlarımı da kapattım. Ama şunu söyleyebilirim. Şu bitişi ben çok seviyorum. Hani başta demiştim ya normal bitişli diye. Biraz daha durdukça ıslak bitişe doğru gitti ve yani bakar mısınız hani aydınlatıcı uygulamanıza bile gerek yok. O yüzden ilk izlenim olarak şunu söyleyebilirim. Eğer çok fazla cilt probleminiz yoksa, cilt lekeniz yoksa ve yağlı ciltli değilseniz, tabii ki de yağlı ciltliyseniz çok fazla kusma yapabilir. Kuru ciltliyseniz ve karma ciltliyseniz bence bunun duruşunu çok beğenirsiniz. Yani şuraya bakın. Ben şu anda <laughs> hasta oldum buna. Şu bölgeyi çok azıcık pudralıyorum. Zaten kullandığım pudra öyle çok fazla matlaştıran pudra değil. Bu Wet n Wild'ın Photo Focus pudrası. Sadece şuraları, o da bronzer uygulayacağım için. Önce bir ten makyajını yapalım diyorum. Sonra göze geçeriz. Şimdi bu bronzer'ı artık kullanmak istiyorum. Ve bronzer'ın devasalığını göstermek gerekirse de şöyle. Bu küçük olan allık. Bu da bronzer. Hani allık da çok küçük değil. Ama bu aşırı güzel. Yani paketlemesi de çok güzel. Ve kırık gelmedikleri için kendimi şanslı hissediyorum. Yani çünkü o tekli farı görseniz tuz buz olmuş ve şu an o far nerede onu da bilmiyorum. Sinirden ne yaptıysam onu artık. Ambalajı da bu şekilde. Bu seride üç renk seçeneği vardı. Ben sıfır iki Universal Sienna'yı aldım. Rengini de şöyle göstermiş olayım. Bir tane çok satılan bir rengi var. Yani öyle tahmin ediyorum. Çünkü sadece onun stokları bitmişti. Bir de daha mat bir rengi vardı ama ben böyle ışıltılı olanını tercih ettim. Şu güzelliğe bakar mısınız? Gerçekten bilmiyorum. Ben, ben böyle görselci bir insanım <laughs> biraz. O yüzden böyle makyaj malzemelerinin ambalajları falan benim çok ilgimi çekiyor. Önce şöyle bir dokunayım da size rengini göstereyim. Ben sıcak alt tonlu tercih ettim. Zaten öyle çok soğuk alt tonlu bir seçeneği de yoktu. Pigmentli olabileceğini düşündüğüm için fazlasını elimde attım. Biraz burnuma da uygulayayım <laughs> dedim ama galiba fazla uyguladım. Neyse. Şöyle rengi. Ambalajına baktığınızda sanki içinde böyle ışıltılar var gibi gözüküyor ama hani asla içinde ne bir ışıltı var ne bir sim var. Sim kesin yok da ben Şu an ışıltıda göremedim. Bronzer'dan çok şüphem yoktu ama benim kafam asıl allıkta. Allıkta da üç renk seçeneği vardı. Ben çok kararsız kaldım. Bir onu sepete atıyorum, bir onu sepete atıyorum. <laughs> En sonuncu da işte aldım bir rengini. Bakalım birazdan göreceğiz. Bence cildimi gerçekten çok sağlıklı bir şekilde ısıttı. Sadece şuralara taşanları ben hemen temizleyeceğim. Ama beni bir anda bronzlaştırdı. Bakar mısınız? Çok kolay dağıldı. Evet, pigmentli. O yüzden biraz azalırsanız daha kolay olur. O fazlalıkları almak da çok kolay. Hemen fondöten fırçamı aldım. Önce şu çizginin altındakileri temizliyorum. Sonra bir de şu yanağımı biraz temizleyeceğim. Allığı daha iyi anlayabilelim diye. Bu seride herhangi bir far paleti ya da mat bir far yoktu. O yüzden ben de ışıltılı far aldım. Yani zaten sadece ışıltılı farlar vardı. Ve o ışıltılı farların da bütünlüğünü sağlamak için şimdi katlanma bölgemden aynı bronzerla biraz geçeceğim. Biraz da Kiko'dan bahsedeyim. Kiko'yu ben normalde Bakırköy Capacity A V M'deki mağazasından satın alıyordum. Kiko'yu ben eğer indirimde gördüysem mutlaka girerdim içeri, böyle alacak bir şeyler bulurdum kendime. Malum şu anda gidemediğim için bir süredir Kiko'dan mahrum kalmıştım. Sonra bu tam karantina sürecinde Kiko Trendyol'da satılmaya başladı. Hatta ben de telefonum çaldı da kafam gitti. Bu arada alt kirpiklerime de uyguluyorum. İşte Trendyol'da satılmaya başladı. Hatta iki tane göz kalemiyle bir tane far almıştım. Onlardan bahsettim size. Yani kısacası genel olarak güzel bir marka. Tabii ki de hani memnun kalmadığım ürünü oldu mu düşünüyorum. Hani şu anda ilk aşamada gerçekten aklıma gelmiyor. Rujlarını beğeniyorum. Farlarını beğeniyorum. Ha, evet, bir tane bende maskarası var. Mesela onu beğenmemiştim. Bir de şöyle bir şey var. Bunu da söylemeden geçemeyeceğim. Kiko ilk Türkiye'ye geldiğinde bildiğiniz uygun fiyatlı bir markaydı. Böyle işte tekli farları on on beş lira falan filan. Şu anda tam tekli farlarının bazıları hala uygun fiyatlı ama yine de bence genel olarak baktığınızda artık yüksek fiyatlıya doğru gidiyor. Allığa geçebiliriz. Zaten hepsinin bu dış ambalajı böyle. Ben allıkta da sıfır üç numarasını aldım. Az önce de dediğim gibi üç tane renk seçeneği vardı. Bir tane çok şeftali bir renk, şeftali alt tonlu bir renk vardı ama hani onu dedim ki hani çok sıra dışı bir renk değil. Gerçi bu da çok sıra dışı bir renk değil. Orası ayrı da. Ama yine de almışken böyle bir renk alayım dedim. Böyle aynalı bir ambalajı var. Hatta şu anda kameramı <laughs> görüyorsunuz. Burada da karşımıza ayrı güzel bir desen çıkıyor. Yine kapağı açar açmaz buram buram bir koku geliyor. Ay buna nasıl kıyacağım şimdi, swatch diyorum size. Bakayım, yapısı yumuşak mı ya? Aa, bu kadar bronzerınki yumuşak değildi. Bu bronzer hala <laughs> duruyor. Bu da allığımız. Bakın umarım yakışır yani. Çünkü bazen bazı allıklar bana kesinlikle yakışmıyor. Bu onlardan biri <laughs> olmayacak diye umuyorum. Ben bayağı seyrek uçlu bir fırça aldım. Bu Nascita'nın Pro serisinden iki yüz elli yedi numaralı fırça. Çünkü bu bana biraz fazla pigmentli bir allıkmış gibi geldi ki. Şuna bakın.
Hemen elimin üstünde fazlasını alıyorum. Ben böyle gülümseyip uyguluyorum allığı. Ve allık uygulamayı gerçekten çok seviyorum. Bir de baya böyle artık yaldır yaldır uyguluyorum. Hani böyle şuralara falan bile taşırıyorum. Sadece bu tarafıma uyguladım. Farkı görebilmeniz için. Şu anda bence yakıştı. <laughs> Benim hoşuma gitti bu renk. Bayağı canlı gösteriyor. Böyle dolgun dolgun yanaklar. Sanki hiç yanaklarım dolgun değilmiş gibi ama gerçekten güzel. Ve böyle hani mat bir allık, evet, ama masmat da durmadı. Bence o fondötenin alttan ışıltısı da olabilir. Koleksiyonda highlighterlar da vardı. Ama inanır mısınız o highlighterlar <laughs> benim hiç ilgimi çekmedi. Hani böyle sanki çok kalın yapılı highlighterlarmış gibi geldi. O yüzden boşu boşuna da almak istemedim. Sanki böyle uzun vadede kullanamayacağım gibi geldi. Şu ikisini karıştırmak için bronzer fırçamla şöyle birazcık geçeyim. Ama ben bu görüntüyü çok beğendim. Hatta katlanma bölgemden de bu allıktan biraz geçebilirim ama çok az. Çünkü farımız aşırı güzel bir far. Yani öyle gözüküyor en azından ve lila. O yüzden bu pembeyi çok abartmak istemiyorum. Koleksiyonda bir de maskara vardı. Ama izlediğim <laughs> videolardan sonra maskaranın da etkisi beni çok cezbetmedi. O yüzden almadım. Şimdi bunu da kenara koyuyorum ve bence çoğunuzun daha çok ilgisini çekecek olan ürüne geçiyorum. Bu tekli far. Son zamanlarda bu yapıdaki farlar bayağı meşhur oldu ve piyasada artmaya başladı. Bu Magnificent Eyeshadow olarak geçiyor. Benim aldığım sıfır beş Lilac Moon. Koleksiyonda yanlış hatırlamıyorsam altı tane far seçeneği vardı ve hepsi birbirinden güzeldi. Yani böyle birazcık daha uygun fiyatlı olmuş olsalardı neredeyse hepsini alabilirdim. O kadar güzellerdi. Swatchlarını bulmakta biraz zorlandım. İnternette mesela atıyorum Google'da şey yazdığınızda işte N Y X şu far paletinin swatchları ya da L'Oreal şu far, farın swatchları yazdığınızda direkt bir sürü kaynak çıkıyor. Ama Kiko'da o kadar fazla çıkmadı. Neyse şimdi siz onu boş verin. Şu farın güzelliğine bakar mısınız? Gerçekten harika yani diyecek hiçbir şeyim yok. Şimdi ilk defa dokunuyorum. Pigmentasyonu da zaten belli olduğu üzere. Buralarıma ne olmuş? Ya şuraya aldığım fazlalarını aldım ya. Cidden harika ve hiçbir şey yok yani ne bir sabitleme spreyi yani hiçbir şekilde ıslatmadım. Çok güzel gözüküyor. Artık ben gözüme sürüyorum, dayanamayacağım. Mesela bu tarz farlarda şöyle bir sorun çıkabilir. Evet çok pigmentlidir, çok güzeldir. Ama böyle topak topak olur. Şu anda bunda öyle bir topaklanma da yok. Fırçaya çok fazla gelmiyor. Onu söyleyebilirim. Kesinlikle elinizle uygulamanız daha iyi sonuç verecektir. Tek dokunuşta bu kadar pigment vermesi hakikaten güzel. Bahsettiğim Kiko maskara da bu. Bunu da denemiş olalım. Yani en fazla ne olabilir? Bunun da yine ambalajı çok güzel bu arada. Yani onu baştan söyleyeyim. Bu Extra Sculpt Waterproof Mascara. Aslında ben şurada hata yaptım galiba. Benim sadece Extra Sculpt almam gerekiyordu ama ben Waterproof'unu da alınca Olaylar karıştı. Yalnız bu maskarayı ben açalı cidden çok uzun bir süre oluyor ve hala kurumamış. Oradan bir artı <laughs> aldı. Şöyle kum saati şeklinde bir fırçası var. Bu göz makyajına çok basit diyebilirsiniz ama koleksiyondaki ürünlerle hani yapılabilecek şey buydu zaten. Maskaranın duruşu böyle. Kirpiklerimi kıvırdı. Yani çok kötü bir maskara diyemem. Hani şu anda şöyle hatta dik durayım. Daha doğrusu düz bakayım. Siz de görebiliyorsunuz. Gözümün içine beyaz bir göz kalemi çektim ve kaşlarımı taradım sadece. Şimdi koleksiyonun son ürününe geçebiliriz. Bu da bir lip gloss Transforming Lip Top Coat olarak geçiyor. Şöyle bir şey var. Bu seride ruj da vardı ama rujlar, rujların rengi hem ilgimi çekmedi hem de dedim ki hani ruj yani sonuçta ama gloss gloss'tur <laughs> dedim. Şimdi aradaki manayı bulun gerçekten ama ben gloss daha çok sevdiğim için öyle düşündüm. Gloss'u böyle baktığınızda ne bileyim kötü değil mi hani? Bence de öyle. Böyle bir vintage, böyle bir eski kötü bir <laughs> görüntüsü var. Ama ben sadece bunu dayanamayıp dün sürdüm ve çok güzel durdu. Bu makyaja yakışacak mı bilmiyorum. Gloss'un kendi alt pigmenti çok fazla yok. Sadece sim bırakıyor, ışıltı bırakıyor ve <laughs> parlaklık veriyor. Yani öyle ambalajda durduğu gibi çirkin bir renk değil. Gloss'un şu şekerliğine bakar mısınız? Böyle bir anda havam değişti. Az önce dudaklarım böyle bir hani kuru, cansız duruyorlardı. Şu anda çok daha sağlıklı duruyorlar. Makyajın bir anda görüntüsü değişti ve gloss gerçekten çok güzel. Ben bunu son anda almaya karar verdim. Yani hatta böyle alıp almadığımı bile hatırlamıyordum sonradan. O kadar git gel yaşadım ki ya dedim almayayım falan. Sonra bir baktım almışım. Ürünlerden tek tek kısaca bahsetmek istiyorum. İlk olarak fondöteni denedik. Fondötenin kapatıcılığı gerçekten çok az. Hani B B krem deseler anlardım. Ama bir fondöten olmak için ya da ne bileyim kapatıcılığı az bir fondöten de diyebiliriz. Hani oraya takılmayayım ama kapatıcılığını yok sayarsak duruşu gerçekten çok güzel. Böyle şu anda cildimde kesinlikle bir katman yok. Ekstra bir şey sürmüşüm gibi durmuyor. Aksine çok daha sağlıklı duruyor cildim. Ve highlighter falan da uygulamadım. O yüzden ben bunu tatilde kesinlikle yanıma alacağım ve kullanmaya devam edeceğim. Saat beşe on iki var. Bakalım ben bunu gece size ışıklarımı açıp gösteririm duruşunu. Hem diğerlerine kalıcılığına bakmış oluruz. İkinci olarak da bronzer'ı kullandık. Bu arada ben de bir taraftan bakıyorum nasıl durduklarına. Ben bronzer'ı far olarak da çok beğendim. Renk alt tonu da çok güzel. Duruşu, dağılması falan gerçekten gayet başarılı. Eğer bir bronzer arayışı içindeyseniz bence buna bakabilirsiniz. Allık için de ne diyeyim vallahi. Gördüğünüz gibi bunu da çok beğendim. Ya zaten diyorum ya bayağı araştırıp aldım bunları. Hani beğenmeseydim de çok üzülürdüm. Çünkü çok <laughs> araştırdım ya size.
Anlatamam. Allığın sadece renginden şüpheliydim ama rengini de kendime yakıştırdım. Gayet tatlı oldu. Hani şu anda diyorum ki iyi ki o şeftali olanı almamışım. Biraz cansız bir renkti. Şimdi almadım ya. <laughs> İstediğimi söyleyebilirim o renge. Bilmiyorum, bunu da çok beğendim. Dağılması çok güzel ve pudra bitişli bir allık normalde ama pudra gibi değil. Kesinlikle içinde sim yok, ışıltı da yok. Ama sürdüğünüzde cildi hala sağlıklı göstermeye devam ediyor. Donuklaştırmıyor. Far için sadece şunu yapacağım. Böyle yapıyorum far için. <laughs> Yani fara bakın. Gerçekten gözümü kapatınca <laughs> duramıyorum. Ama far için söyleyebileceğim tek şeyi az önce gösterdim. Son olarak da gloss. Bu da aynı şekilde gördüğünüz gibi hani bakın. Şöyle yapıyorum. Ekstra bir yapışması yok. Çünkü ince yapılı bir gloss. Benim makyajım bu şekildeydi. Yani Kiko ürünleri çok fazla talep görmüyor biliyorum. Ama ben seviyorum. O yüzden belki seven insanlar, merak eden insanlar vardır diye videoyu sizin için çekmek istedim. Umarım videoyu keyifle izlemişsinizdir, beğenmişsinizdir. Buraya kadar izlediyseniz de eğer gerçekten çok teşekkür ederim. Her zaman yorumlarda soru sorabilirsiniz, bir şeyler yazabilirsiniz. İsterseniz ben Trendyol'un Kiko linkini aşağıya koyarım. Komisyonlu bir link değil. Baştan <laughs> söyleyeyim yani. Girip bakabilirsiniz. MasterChef reklamı girdi. Ben de kalıcılık testi yaptığımı hatırladım. Yani aklıma geldi. Şu anda saatlerimiz yirmi iki kırk dokuz, yani yaklaşık altı saat oldu herhalde. Ben videoyu kaçta çektiğimi unuttum. Fondöten anlamında biraz parlama yaptı ama allığım, bronzerım, daha doğrusu allığımdan çok bronzerım hala duruyor. Far da birazcık şuralara döküldü. Maskaram hala sapasağlam. Fondöten de ekstra bir yerde birikme yapmadı yani şu anda karşımda <laughs> ayna var. Aynadan da bakıyorum, kameranın ekranına da bakıyorum. Ya gözaltı kapatıcım sadece. O da çok normal. Ya ben gerçekten beğendim. Fondöteni de, bronzer'ı da, allığı da. Allık yalnız gördüğünüz gibi şu anda çok fazla yok. Ama evet, bir de şöyle bir şey var. Ben hem yüzüme çok dokunuyorum hem de Marley suratımı yaladı. Kaç kere bilmiyorum. Yani o yüzden de gitmiş olabilir. Gloss'u ben zaten sildim. Hatta başka ruj falan da sürdüm. Gloss'un kalıcılığı normal bir gloss kadar. Yani ekstra bir şey beklemeyin. Gördüğünüz gibi far da hala duruyor. İşte sadece minik birkaç tane döküldü. Siz de genelde videolarda kalıcılık testi istiyordunuz. Ben de artık yapmayı düşünüyorum. İşte görüşlerim bu şekildeydi. Bunu araya sıkıştıracağım. Çünkü ben videonun kapanışını zaten yapmıştım. Şimdi sizi hemen kapanışa alıyorum. Ve işte bu şekildeydi. Tekrardan söylüyorum. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz, like'larsanız ve kanalıma da abone olursanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşürüz.